Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer sekizinci sınıf yazılıları da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Şu üç şey için yemin ederim. Sadaka vermekle asla mal eksilmez. Öyleyse sadaka verin. Zulüm gördüğü şahsı Allah rızası için affeden dünya ve ahirette aziz olur. Öyleyse affedin. İsteme kapısını açana da Allahü Teala fakirlik kapısını açar. Bu hadisi şerifte aşağıdakilerden hangisi teşvik edilmiştir? Bakın dikkat ederseniz burada genelde ne diyor? Yani genel yapıya baktığınızda sadaka verin ya da affedin gibi yapılar vardır. Yani burada aslında bir dayanışmadan bahsediyor arkadaşlar. Yani yardımlaşmadan bahsediyor. Dilenmek, zenginlik, yemin etmek değildir. Soruları çözerken bize hangisi yakışırsa ona göre cevaplar verirseniz zaten İslami açıdan doğru cevaba ulaşmış olursunuz. İkinci sorumuza geçelim. Kadir Bey ihtiyaç sahibi kimselere sahip olduğu mallardan birde kırk yani yüzde yirmi beş zekat vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kadir Bey'in zekatını verdiği mallardan biri olamaz? Bakın dikkat ederseniz altın, para ve koyunda birde kırk oranında zekat verebilirsiniz. Lakin buğdaydaki zekat oranı onda bir şeklinde olacaktır. Allah'ın varlık aleminin, kainatın düzeninin devamı için koymuş olduğu kanun ve yasalara ne denmektedir demiş. Burada şıklardan tek tek ilerleyelim. Şimdi tenkin insanların yapamayacağı şeyler, yani insanların yapmasının güç olduğu şeyler. İrade ise nedir? İrade hepimizin bildiği tercihlerimizdir aslında. Külli irade ise Allah'ın bize sunduğu tercihlerdir. Yani bizim değiştiremeyeceğimiz tercihlerimizdir. Sünnetullah ise Allah'ın kainata koymuş olduğu kanun ve yasalardır. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Yukarıdaki verilen ayetler sırasıyla evrenin hangi yasalarıyla ilgilidir? Şimdi tek tek bakarak gidelim. bir. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. E şimdi burada baktığınızda arkadaşlar bir fiziksel yasa vardır değil mi? Zaten bunları fen bilimleri dersinde de görüyorsunuz. Fiziksel. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Yani geçmişten toplumsal kanunlardan bahsediyor. O Allah insanı alaktan, embriyodan yarattı. Burada da biyolojik kanunlardan bahsediyor. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza geçtik.
Hiç kimse kendi kazandığından daha hayırlı bir rızık yememiştir. Yani helal rızık, kendiniz çalışarak kazandığınız rızık gerçekten çok güzel oluyor. İnşallah ilerleyen aşamalarda okulunuzu bitirip güzel güzel işlere girersiniz. Aşağıdakilerden hangisi bu hadise uygun olan davranışlardandır? El açıp dilenmek böyle bir rızık kaynağı değildir. İnsanların emeklerini sömürmek değildir. Rızkını şans oyunlarında aramak değildir. Ama sorumluluk bilinciyle hareket ederek bir iş yeri kurup ya da belli noktalara gidip kendi rızkınızı kendiniz kazanmanız doğru bir yaklaşım olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım. Şu kağıtlarımızı bir güzelce düzeltelim. Burada da sorularla ne kadar çizdiğimiz görünüyor. Alt taraftaki kağıdı, bunu da yakın zamanda değiştireceğiz. Devam ettik altıncı sorumuza. Ha, bu arada diyorsunuz ki hocam biraz daha eğlenceli ders anlatın diye ama alt, e, din kültürü dersinde de biraz eğlence olmaz arkadaşlar. Biraz saygılı ders anlatmamız gerekiyor çünkü önemli konulardır. Ha, biz de e, camide yaşadığımız hikayelerimiz, anılarımız var. Onlardan da anlatabiliriz komik komik ama e, zamanı gelirse bakalım onlardan da anlatırız. Bu metinde anlatım, anlatılanlar aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilmez? İnsan rızkını kazanmak için Allah'ın koyduğu yasalar çerçevesinde çalışıp çabalar. Karşısına çıkan imkanları değerlendirir, tercihlerinde bulunur ve kendisine uygun işi seçer. Allah da yaptığı işin gereklerini yerine getiren kişiye rızkını verir. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Burada neyden bahsetmiş? Bir kere seçim var mı? Var. O zaman irade var. Bir emek var mı? Kişi elinden geleni yapmış mı? Yapmış. Allah da ne yapmış? Bak o kişiye bir e, rızık vermiş. Yani kaderini belirlemiş aslında baktığınızda. Lakin ecel bu konu içerisinde yoktur. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi bazen ekranla kamerayla kağıt yamuk duruyor, onu ayarlamaya çalışıyorum. Halil İbrahim'in bu tavrı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Derslerine çok iyi çalışan ve sınavlarda oldukça başarılı olan Halil İbrahim, Fen Lisesi'ne gidebilecek misin diye soranlara Allah'ın izniyle diye cevap veriyordur. Şimdi Halil İbrahim'in bu tavrı. Halil İbrahim ne yapmış? Halil İbrahim önce çalışmış, elinden geleni yapmış. Bak niye diyor? Başarılı olan, yani çalışmış. Daha sonra elinden geleni yapmış, sizin de yaptığınız gibi. Daha sonra tevekkül etmiş. Yani Allah'tan hayırlısını dilemiş, Allah'a bırakmış. Şimdi hocam peki buradaki tefekkür nedir? Tefekkür Allah'ı düşünmektir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun.
Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet gününde bir kul şu beş şeyden sorguya çekilmeden bir tarafa adım atamaz diyerek bu beş şeyi saymıştır? Aşağıdakilerden hangisi bu beş şeyden biri değildir? Peygamber Efendimizin hadisinde söylediği beş şey şudur arkadaşlar. bir. Ömrünü nerede tükettin? Yani Allah sana bir ömür verdi, bir can verdi. Bu canı nerede harcadın? iki. Gençliğini nerede tükettin? Ha, gençken yattın yattın, yaşlanınca namaz kıldın olmaz. Gençliğini nerede tükettin? üç. Malını nereden kazandın? Helal mi kazandın? Ve malını nereye harcadın? Helal mi harcadın? dört ise ilimin ile ne kadar amel, pardon beş ise ilimin ile ne kadar amel ettin olacaktır. Şimdi baktığımızda ömrünü nerede tükettin var, gençliğini nerede eksilttin var, malını nerede kazandın, nerede harcadın var, ilmini ne için harcadın var. Lakin anne babaya nasıl davrandığın Peygamber Efendimiz hadisi arasında değildir. Ama bundan da çok büyük hesaplara çekileceğiz. Annemiz babamız bizim veli nimetimizdir. Allah'ın iradesi sınırsız, insanın iradesi ise sınırlıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın iradesiyle ilgilidir? Cennet ve cehennemin yaratılışı bizle alakalı değildir. Allah'ın iradesidir. Kur'an-ı Kerim'in yirmi üç yılda indirilmesi Allah'ın iradesi. Dünya nüfusunun yaklaşık üçte birinin Müslüman olması Allah'ın iradesidir. Ama insanın yaşayabilmesi için gıdaya ihtiyaç duyması, gidip bir çay koyması ya da karnını doyurması kişinin kendi iradesidir. Şimdi geldik milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ile ilgili bazı bilgiler var. Mehmet Akif Ersoy ile ilgili verilen bilgilerden hangisi cüzi irade, yani insanın yapabileceği tercihlerdendir diyor. Cüzi irade kapsamında değerlendirilmez demiş. Şimdi cüzi irade kapsamında değerlendirilemez dediğine göre külli iradeyi bulacağız biz. Şimdi baktığımızda yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da doğdu demiş. Burada bir sanırsam yanlışlık var. Tarihte bir yanlışlık var arkadaşlar. Tarihi silelim. bin sekiz yüz seksen üç olabilir. yirmi Aralık'ta doğması, İstanbul'da doğması külli iradedir. Bu cüzi irade değildir. Niye? Çünkü Allah öyle istemiştir, öyle olmuştur. Vatanını milletini çok seven bir şair olması cüzidir. Halkalı Baytar Mektebi'nde birincilik mezun olması iradesi cüzidir. Yaşam yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan etmesi cüzidir. Ama bize hangisi cüzi değildir dediği için A seçeneği doğum tarihimiz cüzi değil, külli iradedir.
Geldik şimdi boşluk doldurma arkadaşlar. Boşluk doldurmada dikkat edeceğimiz noktalar. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesi, takdir etmesi nedir? Kaderdir arkadaşlar. Unutmayın, kaderdir. Her şeyi takdir etmesi kader. İkiye bakalım. Allah tarafından bilinen ve takdir edilen, yani kaderde olan şeyin zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesi de kazadır. Unutmayın, zamanı geldiğinde gerçekleşmesi kaza, takdir etmesi kaderdir. Burada kafanız karışmasın. Diğerine devam edelim zaten. İnsanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen zaman nedir? Ömür dediğin bir nefestir diye, hatta T R T'de öyle bir program var. Ömürdür. Allah'ın mutlak, mutlak ve sınırsız iradesi de nedir? Ne demiştik? Arka tarafta söylemiştik. Külli irade. Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyeti ise nedir? Cüzi irade olacaktır. Tamam. Geldik yasalarımıza. Şimdi aşağıdaki verilen kavramları uygun ifadeleriyle numaralandırarak eşleştirelim. Şimdi burada fiziksel yasa, biyolojik yasa, toplumsal yasa, sorumluluk ve kudret var. Bunlar ne demektir? Kısaca bir anlatalım. Fiziksel yasa bir fizikle alakalı, ilimle, bilimle alakalı olan yasalardır. Ön tarafta ne çözmüştük? Mesela güneş sisteminden filan bahsediyordum. Biyolojik yasa insanın oluşması biyolojiyle alakalı. Toplumsal yasa toplum yaşamıdır. Sorumluluk kişinin kendi yapması gereken ödevleridir diyebiliriz. Kudret ise Allah'ın gücüdür. E şimdi bakalım. Göç, ahlak kuralları, adalet, düzen, eşitlik. Baktığınızda bunlar size neyden bahsediyor? Toplumdan bahsediyor. Yani toplumsal yasa. Suyun kaynaması, yerçekimi kanunu, dünyanın güneş etrafında dönmesini siz fen biliminde işlediğinizden dolayı fiziksel yasalardır. Kişinin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi nedir? Sorumluluktur. Mesela siz işte ben fen lisesine gitmeyeceğim de şu Anadolu Lisesi'ne gideceğim derseniz bu sizin kendi kararınızdır ve kendiniz kabul edersiniz. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, dilediğini var ya da yok etmesi de Allah'ın kudretidir. Doğum, ölüm, beslenme, fotosentez ise ne olacaktır? Biyolojik yasalar içerisinde olacaktır. Son olarak bir doğru yanlış sorularımız var. Onlara bakalım. Ömrün sona erdiği, hayatın bittiği ana ecel denir demiş. Doğrudur. Ayetel Kürsü'de Yüce Allah'ın eşsiz kudreti ve yüceliği anlatılmaktadır. Ayetel Kürsü'nün anlamına baktığınız zaman Allah'ın birliği, Allah'ın kuvveti, Allah'ın diriliğinden, gücünden bahsedilir. Doğru bir ifadedir. Anlatılmaktadır diyor değil mi? Sonlarda bazen anlatılmamaktadır, anlatılmaktadır kısmını yanlış okuduğumuzdan dolayı hata yapıyoruz. Onların da kusuruna bakmayın.
Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasalar neydi? Sünnetullah. Ön tarafta söylemiştik zaten. Diğer bir adı adetullah şeklinde olacaktır. Doğrudur. Yüce Allah'ın alemdeki her şeyi programlamasına kaza, programlandığı şeylerin yerini zamanında geldiğinde meydana çıkmasına kader demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Programlanmasına, takdir etmesine kader, zamanında meydana gelmesine de kaza denir. Hazreti Musa ve kardeşi Hazreti Harun peygamber olarak Firavun'a karşı tevhid, yani Allah'ın bir olduğu mücadelesini vermişlerdir. Bu da doğru olacaktır. Sorularımız bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından her zaman cevaplamayı bekliyoruz. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.